Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu videomuzun sorusu gogeometry.com'dan problem 17. Soruda bize ABCD dörtgeni verilmiş. B açısı dik, D açısı dik ve E açısı dik. Buradaki açılarımız 2 teta'ya teta verilmiş. Bu durumda AB uzunluğunun DE uzunluğunun 2 katı olduğunu gösteriniz. Arkadaşlar çözüme AD'yi uzatalım ve ikizkenar üçgeni oluşturalım. Burası K noktası olsun. Bu açımız teta ve AD ile DK birbirine eşit. Şimdi K noktasından AC'ye bir dik indirelim. Burası M noktası olsun. Görüyoruz ki DE ile KM birbirine paralel. O halde AE ile EM birbirine eşit olacak. DE'ye x dersem KM 2x olur. Şimdi ABC üçgeni ile KMC üçgenine baktığımızda 2 teta 90, 2 teta 90 açılarımız eşit ve hipotenüs AC ile KC birbirine eşit. O halde bu iki üçgen birbirine eşittir. Burada 2 teta'nın gördüğü KM uzunluğu ile burada 2 teta'nın gördüğü AB uzunluğu birbirine eşit olacak. O halde AB uzunluğu 2x, DE uzunluğu x olduğunu göstermiş olduk.